Lan. Meğer arkadaşlar devam ediyoruz ee, şey bölümüne, Skywars'ın bölümüne, yani bölüm üçe devam ediyoruz. E, bu sefer Hypixel.
Çekiyor mu gerçekten?
Hem çekiyorum, evet, çekiyorum.
Çekiyor mu gerçekten? Sky'den bitti mi seri? <laughs>
Sky'den şimdi arkadaşlar onu sildim. Bok gibi bir şey. İkide bir düşüyorum yere, böyle bir şey yok. Ondan e, biz ben bunu çekeceğim.
Polis!
E, bir Skywars'a girelim.
Getir Yavuz buraya. Yavuz gel. Yavuz çabuk beni çek.
E, durun.
Beni...
Arkadaşlar bir dahaki video facecam'li olacak, onu söyleyeyim. Yani bu günde iki video çekip atabilirim ben. Ama iki dakika geçmeyecek.
sekiz tane video çek oğlum.
sekiz tane video çekemem ben.
Ne var oğlum? Bir iki dakika videoluk çekiyorum zaten.
Bakalım. Ya en sevmediğim harita geldi ya. Diğer ilk videomuzda fail olmuştu. İnşallah bu sefer olmaz. Hypixel. Ee,
Benim bokuma karıştı. Yakıyorum.
ee, durun. Arkadaşlar devam ediyorum. Durun durun. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Edemiyorum diye. Ne oldu Emre? Fena mı sinirlendi?
Hayır. Lan sen de.
Ee, arkadaşlar.
Video çekiyor mu?
Evet çekiyorum. Gerçek. Ben F on iki dakika geçmemesi lazım, tamam mı?
Ben Rusların oyununu oynuyorum. Rusların oyununu oynuyorum ben. Rusların oyununu oynuyorum. G T A Vice City Deluxe. Benim sesim gidiyor mudur lan oraya?
E, gidiyordur tabii ki lan. Arkadaşlar videoyu hemen sesi geliyorsa videoyu beğenin. Gelmiyorsa dislike atın. Tamam mı?
Cidden mi?
Evet cidden.
Zaten seni izleyen yok ki.
Ay a o. Yakında olur belki.
Sen çok manyaksın. Her zaman kanalını değiştiriyorsun, sonra gidiyorsun. Oraya bir tane video atıyorsun. Ahmet Aga'dır. Bilmem nedir.
Hayır, şu an Yavuz Gaming'de şu an.
Yavuz Gaming.
Gaming, Gaming, Gaming. Gaming.
Sen tam bir malsın.
<laughs> Ne oluyor lan? Gaming diyor sadece.
Oğlum sen ta mal mal.
Ama ama şey, ama şey. Arkadaşlar, lanet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bye.